Sevimli bir mirket olan Tarçın yuvalarında ailesiyle huzurlu bir şekilde yaşamaktadır. Bir gün abisiyle birlikte ormana gitmeye karar verirler. Hedefleri ormandaki elma ağacından bir elma alıp geri dönmektir. Birlikte çıkarlar ve ormana ulaşırlar. Ormandaki elma ağacını bulurlar ve Tarçın ağaçtan bir tane elma koparır. Elmayı aldıktan sonra ormanın içinden yuvalarına doğru koyulurlar. Abisi ona nasihatta bulunur. Ormanın gizemli ve tehlikelerle dolu olduğunu söyler. Bir gün Tarçın cesaretini kanıtlamak ve abisine ne kadar güçlü olduğunu göstermek için yalnız başına ormana gitmeye karar verir. Abisi uyurken sessizce yuvasından çıkar ve elma ağacına doğru koyulur. Amacı bir elma alıp geri dönmektir. Tarçın ormandaki elma ağacına ulaşır ve bir elmayı koparır. Ancak tam ormandan çıkmak üzereyken onu bir ağaçtan izleyen bir kartal fark eder. Kartal, Tarçın'ı yakalamak için hızla ağacından uçarak ona doğru süzülmeye başlar. Tarçın, kartalı fark eder etmez hızla yuvasına doğru koşar. Kartalın pençeleri neredeyse onu yakalayacakken Tarçın yuvasına ulaşır ve güvenli bir şekilde yuvanın içine girer. Bu olaydan sonra Tarçın çok korkar ve abisinin ne kadar haklı olduğunu anlar. Bir daha asla ormana yalnız gitmemeliyim diye düşünür. Her şeye rağmen Tarçın ve ailesi ormandan getirdiği elmayı afiyetle yerler.